Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in emeklilikte yaşa takılanlar konusunda çözüm aşamasına geldiklerini, teklifin Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacağını açıklamasının ardından milyonlarca kişinin aklına emekli olabilir miyim sorusu takıldı.
8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa sigortalı olanlar, sadece sigortalı olmak da önemli değil. Adına tüm kollara tabi prim yatırılan SSK, Bağkur, emekli sandığına tabi herkes EYT'lidir. Ama adına prim yatırılmayan, yani fiilen bir gitmiş işte çalışmış ancak sigortası geç yapılmış olan, işte 99'un başında işe başlamış ama 2000 yılında işveren o kişinin sigortasını yapmışsa, bu durumda olan kişiler dava açarak EYT'li olacaklar. Ya da işe başlaması var, tüm kollara tabi ama işveren o kişiyi 0 gün göstermiş, tam primini yatırmamış, öyle işten çıkarmış olanlar yine dava açarak EYT'li olacaklar.
EYT'den kim, nasıl faydalanacak, şartlar neler olacak? Sosyal Güvenlik Uzmanı Özgür Erdursun, Line TV mikrofonunu açıkladı.
Yani bugün 8 Eylül 99 tarihine kadar adına tüm kollara tabi prim yatırılanlar EYT'lidir. Ama EYT'li olma imkanı olanlar da var. Mesela borçlanmalarla, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanma, diğer borçlanmalarla işe başlama tarihini geriye doğru çekme şansı olanlar da işe başlama tarihlerini 8 Eylül 1999 önüne çekerlerse EYT'li olacaklar. İşte SGK'dan hizmet dökümlerini alıp tüm kollara tabi adlarına prim yatırılmış mı, işe başlama tarihleri ne zaman diye ilk önce buna bakacaklar. Sonra da emeklilikte son 2500 prim gününe bakılarak mevcuttaki son 2500 gününe bakacak. SSK Bağkur Emekli Sandığı hangisinden daha fazla primi var? Son iki statü ise işte SSK mı fazla, Bağkur mu son 2520 günde fazla? Yarısı 1260, yarısından bir fazla hangi statüde primi varsa o statünün şartlarına göre emekli olacak. SSK'dan emeklilik farklıdır, Bağkur'da farklı, emekli sandığında farklı. SSK'da EYT'de beklenen 5000 günle, kadınlar 20, erkekler 25 yıllık sigortalık süresi yaş şartı olmadan, bir de SSK'da ikinci EYT'liler var. 3600 günle kadınların 50, erkeklerin 55 yaşında emekli olma beklentisi var. Çünkü kadınların şu anda 3600 günle yaş şartı da kadınlarda 58, erkeklere 60 yaşına çıkmış durumda 8 Eylül 99'da çıkan yasayla beraber. Bağkur ve emekli sandığında 7200 kadınlarda, erkeklerde 9000 gün. Orada da ikinci EYT'lilerde de yine yaşla kadınlar 50, erkekler 55 yaşında 5400 günle emeklilik hakkı elde etmek istiyorlar. Yani birinci EYT'lilerde yaş şartı olmadan prim günlerini SSK Bağkur emekli sandığı hangi statüdeyse, ikinci EYT'liler de primleriyle beraber daha az gün ama yaş şartının da 8 Eylül 99 önüne çekilmesini talep ediyor. Bu durumda yasa çıkar diye düşünüyoruz. Stajyer ve çırakların EYT Mağduriyetine dahil olmayacağını Sayın Bakan net bir dille ifade ediyor.
Yasa gelmeden neler yapılabilir?
E-Devlet üzerinden girsin, hizmet dökümlerini çıkarsın, beceremiyorsa gitsin Sosyal Güvenlik Kurumu'na hizmet dökümlerini alsınlar. 8 Eylül 1999 tarihine kadar bakın giriş önemli değil. Adına prim yatırılmış mı? Daha sonra izleyecekleri yol davaysa dava, borçlanmalarsa eksik günlerini tamamlamak için borçlanma, borçlanmalarla işe başlama tarihlerini geri çekme şansları varsa borçlanmalarla geri çekme gibi bir süreç izleyecekler. Planlama yapacaklar.
Hiç çalışmayan veya kısa bir süre çalışan ev hanımları EYT'den yararlanabilir mi?
İsteğe bağlı primler Bağkur statüsündedir. Son 2520 gün çok önemlidir. Bilmeden, yanlışlıkla ne de olsa 2006 yılında Sosyal Güvenlik Kurumu tek çatı altında birleşti. Artık SSK Bağkur Emekli Sandığı kaldırıldı deyip isteğe bağlı ödemeye devam ederse, 1261 gün kuralına dikkat etmezse bir anda Bağkur şartına geçer. 5000 güne değil bu sefer bu kişiden 7200 gün istenir. 3600 değil 5400 gün istenir. Bu sefer de mağdur olur.
EYT'liler için beklenen emekli maaşları ne kadar olacak?
Tüm emeklilerin ortalama emekli aylığı şu anda 4600 liradır. Asgari ücretin altında bir emekli aylığı var. Tüm emeklilerin ortalaması. Yüksek emekli aylığı alanlar var ama bunların oranı %10'larda. %90 düşük emekli aylığı alıyor. Yani emekli olacakların ortalama emekli aylığı bugünkü şartlara göre 3500 lirayla 5000 lira arasında emekli aylığı olur.